Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Ben Ömer, yanımda Alperen var. Merhaba Delan.
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün de sizlere sesli olarak bir oyun oynatalım, map oynatalım, birlikte oynayalım dedim. Ve yeni bir haritayla karşınıza geldim.
Bu mu sana vuramıyorum.
Ya salak mısın sen?
He.
Vuruyorsun Allah'ım mal mıdır nedir ya?
Neyse hadi kuralları okuyak. Welcome to Reign of the...
Sen okuma, senin İngilizcen yok dostum. Evet. Kurallar. Blok kırmayın ve blok koymayın, her zamanki aynı kurallar. Hack ve mod yok. Eğlenin diyor. Twitter'dan beni takip edin diyor bu.
Anam <laughs> çıktım ya.
Ya <laughs> baka gel ya. Allah Allah fail ya, bildiğim fail abi. Hadi.
Bir selfie çekek diyecektim. Neyse boşver. Evet gidek.
Arkadaşlar 0.12 1 Build 9'da oynuyoruz. Fark etmişsiniz zaten üzerinde üstünde yazıyor.
Ya gerizekalı.
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Evet hadi gel.
Evet.
Şuradan yemekleri alalım.
Yenilikler olarak gördüğünüz gibi ekran bayağı büyütüldü. Yani yazılar küçültüldü.
Küçültüldü.
Ekran daha büyükmüş hissi veriyor. Şunu al.
Hadi gel artık dostum.
Torch da alayım. Gidiyorum. Heh, tamam.
Arkadaşlar uzun bir aradan beri video atmıyoruz. Bunun sebebi ise yani abonelerin sonra bilmem nelerin işte like'ların, yorumların çok düşük olması.
La sen lag var.
Bunları arttırırsanız daha güzel olur. İzleyen herkes beğenmeyi ve abone olmayı unutmasın. Ve dakika bir gol bir parkur. Arkadaşlar biz biraz bu önceden bu map biraz oynadık yani bir bilgimiz olsun diye.
Ya bir çekil ya.
Allah'ım bilgimiz olsun diye biraz oynadık.
Zaten kastırıyor.
Çok güzel bir map. Bayağı beğendim. Yani çok güzel savaşlar var.
5 dakika oynadık.
Zombilere karşı hepimiz, ikimiz savaşıyoruz. Çok kötü düştük yine.
Ana.
Evet ya.
Ana. Ya abi ben <laughs> gene çıktım.
Oğlum sen mal mı?
Ya ben şu kontrolü açacağım ya. Abi olmuyor öyle.
Heh, ben bitirdim. Bitirmek üzereyim, çok az kaldı. Şöyle, aa! Üstümde blok varmış, hayır. Düştüm, olamaz, hayır.
Zıçtım. Böyle map'a sıçar var ya.
Ya abi be, az önce ben ilk yaptığımda yapmıştım yani. Bu map'e az önce girdiğimizde seni bulmak için yapmıştım ben bunu hemen. Şimdi <laughs> yapamıyorum ya, bu ne ya?
Abi ya ben direkt bildiğimiz bir yönteme başvuracağım.
Ya hayır abi ya.
Ya Allah'ım.
Nedir bu çektiğimiz, bu parkurlardan çektiğimiz?
Arkadaşlar buna hack denir, hack. Hacker Ömer. Ya Allah'ım, her yeri kırmış çocuk ya. Of, mal mıdır nedir?
Sen ne yapıyorsun? Sen yaptığın ek değil mi?
Değil.
Şuraya da koyduk mu?
Sen yapınca hack oluyor, ben yapınca olmuyor maalesef.
Maalesef.
Ya what bir kez. Zaten yine düştüm, zıplayamadım. <laughs>
Abi ben çıktım valla.
Çıkma, çıkma. Hadi ya hadi.
Aa bak burada yol var.
Yapacağım. Yeah, yaptım işte budur.
Sonunda 10 kaç dakika olmuş?
Arkadaşlar ben bir hacker değilim.
3.
<laughs> 2 dakika parkura gitti ya. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Aha bir parkurda Allah belanı. Tövbe yarabbim ya.
Bu ne ya?
Parkurlarda hiç pro değiliz arkadaşlar. Yani o yüzden sizden özür diliyoruz.
Sıçarım böyle işe. Ya abi düştüm. Aman.
Ben yukarı çıkıyorum pomp.
Hiç uğraşamayacağım.
Ulan hacker.
Kazmam şekil, önümden çekil aga.
Seni Ahmet Aga çalıntısı. <laughs>
<laughs>
Biraz da reklam yapmış olduk.
KB arkadaşlar. KB.
KB nedir ya, kusura bakma. Saf saf işler yapıyorsun ya mama.
Oğlum vallahi çok noob'um.
Arkadaşlar ne olur yorumlara yani bunlar bir velet falan filan. <clears throat> İşte ne bileyim video çekmesini bilmiyorlar, video çekemiyorlar gibi şeyler yazmayın. Zaten yorum <laughs>
<laughs> Ne fena güldüm ya.
Aa.
Neyse abi biz de zamanla.
Arkadaşlar umarım eğlenirsiniz. Biz şu an çok eğleniyoruz ve sanırım şurada zombiler var ve chest var.
Abi acıkmışım, farkında değilim ya.
Aha zombiler çıktı, Allah'ım Allah'ım.
Yuh lan, açlığım doğdu, tekrar yedim.
Aa. Oo arkadaşlar bu yıl olduğu için yani bir sürü bug var ve bütün zombiler bana dalıyor.
What the fuck? Ya ben içeri giriyorum, kıracağım şunları.
Ben kırıyorum, sen koru beni.
What? Bari insan Diamond Sword koyar.
Ya hayır, sıçacağım ha.
Aa. Neyse biz de zamanla büyüyeceğiz zaten.
Aa!
Evet şöyle bir konu yapayım isterseniz. Ben böyle video çekmeyi çok istiyorum böyle. Bayağı bir istiyordum. Sonra tabii bir tane tabletim vardı. İğrenç ötesi. Fotoğrafını koysam dislike var gelir. Böyle işte o tabletle Acayip kasıyor böyle. O hayalimi gerçekleştirmiyordum. Sonra böyle yetti artık dedim, bir para biriktirmeye başladım. Sonra elimdeki tablet aldım.
Oğlum chest boşuna çıktı lan. Bu kadar emek boşa gitti ya.
Neyse. Anam bu auto jump'ı kapayınca da hala devam ediyor. İşte böyle şey oldu falan.
Lütuf bug.
Böyle biriktirdim bayağı 3-4 ay falan uğraştım almak için. Geliyor mu? İşte sonra aldım ve YouTuber'lığa başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi en heyecanlı dövüş sahneleri geliyor şu an. Çok pis savaş olacak. Kalbimiz en az 1'e düşüyor arkadaşlar. Yani ölebiliriz, ölmeyebiliriz ama biz şu an az önce oynadığımızda ölmedik.
Aynen. Kıl payı kurtulduk, sonra da video çekelim dedik. İnsanlar bu güzel map'i oynasın, oynatsın.
Linki açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu map MCPDL'den indirdik. Çok güzel bir site olmakla beraber çok güzel de modlar, mapler, haritalar, sitler falan filan.
Oğlum hiç heyecanlı geçmedi la. Daha demin kel benim kazmam yoktu o yüzden. Sadece sen kazdığın için çok yavaş geçiyorduk levelleri.
Şimdi olabilir yani, güvenemedim.
Asi fall damage attı.
Oo shit, zırhlı zırhlı.
Abi zırhını almam lazım. Ha, bende aynısı var değil mi?
Abi full şey çıkmış ya. Ay ben böyle şey, bizim balımız yok arkadaşlar.
Abi tam kırıyordum. Kırıyordum. Öleceğim.
Aa zırh çıktı.
Öldüm.
<laughs> Hayır.
Böyle oy.
Oo yine zırhlı çıktı.
En azından başta ben ne tarafa gideceğim? Bu tarafa mı?
Hı.
Eminsin değil mi?
Hayır ölüyorum. Ölmemem lazım. Kaç.
Yok ya, ben yanlış tarafa gidiyorum.
Ya keşke ok verseydi ya. Oha büyülü. Danışmanım. Arkadaşlar bu arada size bir kanalın tanıtımını yapalım. Sineteam adı.
Ya buradan mı gireceğim ben?
Onu description'da bulabilirsiniz yani Sineteam'in şeyini, çok güzel şarkılar çekmişler arkadaşlar.
Şaşırdım. Hı, bu.
İzlerseniz dilinize dolanır. Yani çok süper şarkılar.
Tamam buldum.
Öyle böyle değil ki. Bir de Türkler arkadaşlar. Yani en önemlisi o. One Direction'ın falan kopyalarını yapmışlar.
Ya kopya denmez de böyle komik versiyonda böyle Türkçe, Turkish versiyon falan.
Kopya değil işte, değiştirilmiş.
Sonra Miley Cyrus nasıl okunuyorsa artık nasıl bir bok okunuyorsa. İşte
Aa küçük zombi.
onun Turkish versiyonu falan. Ama benim itemleri sen mi aldın?
Ya al gel gel gel. Ya item atamıyoruz abi ya. 1.9'un bug'ı bu.
Kes bari. Chest bulasıya kadar yok.
Sana da sen onları kendine çek, ben de keseyim. Aa bak o şey büyülüyü al.
İyi daha.
Bunlarda ne büyüleri var ki?
Bakayım.
Oha, Protection 2. Oha, hasar koruması 3.
Bu Unbreaking 2.
<clears throat>
Bana versene.
Veremem ki.
Ha. Ya abi ne biçim.
Aa bak burada yine zırhlı çıktı. Bunu da öldürelim, sen al.
Kes.
Abi bana vuruyorsun.
Ben sana vurmuyorum.
Al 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 al.
Ölmedi ki.
Al al çabuk doldur itemleri al. Büyülüler falan var.
Abi ben öleceğim herhalde. Yemeğim yok.
Çürük et bir şey ya. Ya bu ne abi, her yerden saldırıya geçtiler yine. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çok pis aksiyon sahneleri var.
Ben ölmeseydim çok güzel olacaktı.
Dövüş sahneleri. Kılıcım kırılıyor. Yemek yerken kaçmaya çalışırsan öyle olur.
Kaç. Abi koşamıyorum da. Şuraya gireceğim bir ben. Ne var ne yok.
Oğlum ya bu item atma bug'ı çok kötü olmuş ya. Daha doğrusu atamam.
Aa, öldüm.
<laughs>
Böyle oyuna sıçtımın ya.
Abi kılıcım kırılıyor kılıç. Abi çok fazla zombi var. Abi
Oğlum artık geçelim şurayı. Kaç dakikadır uğraşıyoruz ya.
tamam sen neredesin, çabuk gel.
Geliyorum da bana kılıç lazım.
Arkadaşlar bir de bir bug var yani, böyle bir anda kırabiliyorsunuz yani, hiç böyle basılı tutmadan bir dokunduğunuzda kırılıyor.
Bir dokunu.
Sanki kreatif'e girmiş gibi.
İçeri girek.
Böyle bir bug çıkmış.
İçeri girek içeri. İtemlerim.
Evet arkadaşlar şu an hep bütün şeyleri kırmaya başardım.
İçeride de var.
Şeylerin.
İçeri girek. Sen oradakileri al, ben de seni izleyeyim.
Şimdi ben bir şu kılıcı alayım ya.
Şu selfie kamerasıyla.
Nereden giriliyor? Aa zombi!
What the...
No, zombiler!
Aga. Ya ne yapıyorum ben ya? Üf.
Zombi bir sürü.
Oha faul. Ya ben niye çıkıp duruyorum?
<laughs> Oğlum al bunu ya. Abi kazamadım.
Abi. Nereden geliyor bu kadar? Anam, anam sıkıştırdılar.
Hepsi sana gitmiş herhalde Ömer. Çünkü burada hiç zombi yok diyecektim ve bir anda zombi geldi. Bu nereden geldi?
Kapıyı kapa. Kırıyorlar kapıyı.
Olamaz.
Kes şunları, öleceğim.
Helal.
Orada bir tane daha var.
Tamamdır, yukarıya çıkalım. Şuraya ben bir torç koyayım. Yukarı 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 yukarı.
Sen çıkıyorsun.
Aa burada bir sürü skeleton. Sen kal burada, orada kal.
Ben ne yapacağım?
Bunlar birbirleriyle savaşırken ben de şunu kırayım.
Kır.
Kırdım.
Heh.
Bunlar birbirleriyle savaşmaları çok iyi olmuş ya.
Helal. Abi chestler boş.
Gel sana itemlerini vereyim bunu.
Abi bari
Kılıç için maalesef özür yani. Kırıldı.
map yapıyorsunuz ya.
Yemek de attım. Al kılıç da attım, al pickaxe. Al biraz bundan.
İnsan güzel yapar ya chestler.
Hadi al chest'i al.
Öf, bu video fail oldu, kendini kapattı Minecraft.
Chest'e item koydum, alsana. <laughs> Ya senin Minecraft'ta sorun mu var? Kaç dakika oldu ya?
Bakayım. 13 olmuş bile. Bence bu part 1 olsun, sonra devamı gelir ya.
Ya bence 15. dakikada bırakalım.
Tamam o zaman.
Ya ama şu fail'lardan dolayı bence bir dakika daha uzatalım. 16. dakikada falan bırakalım. Yani insanlar da devamlı heyecanla bekler. Belki yani izleyenlerimiz, takip edenlerimiz, abonelerimiz.
Varsa. Bir
Oğlum şu chest'i alır mısın artık? Bak 2 yıl geçti hala alamıyorsun şu chest'i.
hangisi?
Al şunu.
Bakayım. <laughs> Heh.
Abi kapıyı kırıyorlar bu arada. Bu kapıyı kırabiliyorlar mı bunlar artık?
Bunlar zeka fakirliğinden çıkmış.
Ya şu demir kapılar falan gelse bari şey gelse ya sadece Iron ay redstone torcu gelse onu şeyde rail böyle raylarda kullanırız yani. Raylarda böyle kapılar, demir kapılar falan kullanılır. Oo yine tek attım be. Abi skeleton da var.
Ya böyle geçerim.
Şu açlık hem iyi oldu hem kötü oldu ya.
Aynen.
Arada sürekli yemek yemek geliyor. Bak bu skeleton'a bana targetlandı hemen saldırıyor bak Şero'ya bak. Kılıcın var mı?
Var.
Ya bu zombiler artık kılıç tutabiliyor mu? Ha aynen, ben geçen de kürek tutan bir zombi görmüştüm.
Tutuyorlar.
Ya tam kırıyordum. Dikkat, sen onları... Helal. Geber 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 geber. Böyle koyalım şuraya bir iki torch.
Oh. Abi da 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 da.
Ya okumuz falan olsa daha güzel olacak da.
Arkada, arkamdan geliyor. Hadi.
Noob zombiler. Dur ben bir yemek yiyeceğim. Teamcraft.
15 oldu. Bir dakika. Burası.
Tamam, ilk savaş yerinde bırakalım o zaman. <clears throat>
Abi yemek.
Abi Protection 3.
Ya şu üstteki yazı gelmesin ya.
Hasar koruması 3 mü daha?
Açlığı falan çok gözükmüyor.
O geçer ileriki bu şeylerde çıkınca Minecraft PS12.
Burası neresi ya?
Yine bir madende.
Aa, şurada şey var kırak.
Aa, burada ne diyor?
Bir şey gördüm sanki.
Don't miss. Kaçırma. Oh shit. Bura nere? Aa, buraya atlayacağız.
Neyse, onun diğer bölümde atlayak artık ya.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı bir yer. Atlama sahnesi, tam 7000 blok üstten atlayacağız. Diğer ki bölümü heyecanla beklersiniz umarım.
Geç yanıma.
Umarım eğlenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Diğer ki bölümümüzde görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Ve abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.